Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bugün bir fincan kahve içtik, niyetlendik. Bugün pazartesi ayın on yedisidir. Ve e, Temmuz'un on yedisi iki bin yirmi üç sizin için bir fincan kahve içtik, niyetlendik. Bu falcı anne içindir. Bunun devamını görmek isteyenler Falcı Anne'de görebilirler arkadaşlar. Şimdi bu TikTok ve Instagram için hızlı konuşacağım. Kusura bakmayın. bir, iki, üç. üç kapınız var. Bir kapıda bir müjdeniz her an gelebilir. Eli kulağından sevdiğim bir müjde, beklediğim bir müjde, bir haber size geliyor. Bir konuşma, bir dedikodu, bir kişi arkanızdan konuşmuş. Bir kişinin ağzından laf var, bir laf size söyleyecek. Ama çekiniyor ve içinden bırakmış ya da utanıyor gibi bir durumda görünüyor. Yani bunu diyorsunuz ki ben nasıl diyeceğim, ben ne yapacağım gibi biraz böyle düşüncelisin. Bu yani söyleyebilirsin, bir şey demez size. Çekindiğin için söyleyemiyorsun. Söylersiniz. O da çok güzel sevinecek. Sıkıntın hepsi bir yerden tepe gibi için şişmiş. Artık diyorsun ki ne olursan olsun yani söyleyeceğim ya herru ya merru. Üç kişilik bir konuşmanız var. Bir kişi önünüzden eğilmiş ve sanki hata yapmış, özür dileyecek sizden canım. Biri sana bir şey getiriyor vermek için. Elindedir, saklamış. İki kişi misafir geliyor. Biri tek başına gene sanki kapınızdan çekiniyor içeri gelsin. Diyor ki ben gidersem belki beni kabul etmez. Belki ben çok üzmüşüm. Belki onu çok kırmışım gibi bir korku içindedir. Bir korkuyor bu kişi. Sanki hiç gelemiyor. Bir küçük bir kelebek var sanki bir ağacın üstünden gelip size müjde verecek. Bu müjde de sevdiğin kişiden veriyor. Sanki çoktandır beklediğin o kişi sanki yeniden haber alacaksın, yeniden bir başlangıç, yeniden bir ilişki başlayabilirsiniz. Temiz bir ilişki, ikiniz de birbirinize zaman vermişsiniz. O zaman aşamından birbirinizi kontrol etmişsiniz. Artık diyorsunuz ki bir şeyin zamanı gelmiştir. Gerçekten de gelmiştir. Ve bir kuş gidiyor, biri geliyor, biri haber götürüyor, biri getiriyor. Adağınız var, arkandan bir adak vereceksin. Bu adak da yani düşündüğün dileğin oluyor, bu adağını veriyorsun. Bir adım atmışsın, adım yarıda kalmış, sanki iki kişi görmüşsün. Bu iki kişi hoşuna gitmemiş, biraz kıskançlık yapmışsın. Adım artık atmamışsın. Bu bayana bir erkektir.
Buradan biri çok üzgün oturmuş orta yaşlı biridir. Yani bakıyor seneler geçti, günler geçti. Kendinden bir şey anlamadı. Vücudu ağır rahatsızlık, vicdan azabı çok var. Bu erkekte bu vicdan azabı yiyip bitirdi. Ama hala bir kendine çekim düzen vermiyor. Çünkü biliyor vebal var boynunda, vebal yaşıyor. Biri horoz gibi de sanki bir kişinin önünde o durmuş. Bırakmıyor ne geri ne ileri adım atsın. Oradan bekliyor acaba neler olacak, hemen bir engelliyor, engelleniyor. Bir canlarım benim. TikTok ve Instagram için çok hızlı konuştum. Şimdi normal konuşmaya başlıyorum ve başlayacağım. Siz de görebilirsiniz. Kocaman bir kapınız var, temiz bir kalp var. Bu beyaz kalp, bu tertemiz. Siz görüyorsunuz, göremiyorsunuz, bilmiyorum da. Size göstermek istiyorum. Çok güzel bir kalptir. Bu kalp temiz kalp, hem iyi ruhlu. Sıkıntın bir yerde tepe gibi olmuş. Bu sıkıntıyı atmalısın. Sen üzülsen üzülmesen bir şey değişmez. Ama elinden gelene kadar üzmemeye bak. Üzmemeye bakarsın daha e, yıldızın yükselir, daha rahatlarsın, daha mutlu olursun. Her üzmek varsa, üzüyorsanız kendini, yani e, zaten daha fazla yıldızın düşüyor, daha fazla üzülüyorsun, daha fazla sanki e, sıkıntıyı çekiyorsun. Bunun için arkadaşlar size söylediğim şeyi gerçekten size değişik gelebilir. Elinizden gelene kadar hiç kimse değmez insana, biraz kendini üzmemeye bak. Bir dertleşiyorsun bir kişiyle, bu kişi de bir arkadaş dosttur. Seni yeterince dinliyor, dinlemeye kalkışıyor ama sanki laf dinlemiyorsun. Tamam dinliyorsun, sen rahatlıyorsun ama sanki böyle bir kafana ne takılsan onu yapıyordun. Biraz laf dinleseydin gerçekten hiçbir sıkıntın olmazdı. Ama lafların söylediğin sanki ortada kalıyor, çekip gidiyorsun. Bunun için size söyleyeyim, laf dinlemeyin, kimseyi dinlememeye kalkış. Yani yapın. Bu olmaz çünkü. Bu olursan çünkü kendini de karşıdaki de bıktıracaksın. Gerek söz dinlemeniz gerekiyor. Söz dinlersen her şey rayına oturacak. Her şey istediğin gibi olacak. Ama yeterince laf dinlemeniz gerekiyor. Yani bir iyiliğini konuşan biri Bir de aklınızdaki kişi sizinle sanki konuşmak çalışacak, size ulaşmak çalışacak. Sizinle bir gene yani birbirine e, sanki sanki ve bunu gerçekten bir sanki yani yakın zamandan isteyecek, diyecek hemen ben konuşayım bununla gene. Bir kargaşa var gerçekten görüyorsun da. Şöyle söylüyorum. Bir sanki beş aydır bir erkekle uğraşıyorsun ve dengesiz sanki ulaşmamışsın. Sanki yolun sonuna gelmiş, bu kişi gelecek gene sizinle geliyor, buradan söylüyor. Bir kavga, bir tartışma aranızdan olmuş. Sanki bir sanki bir kişi ya aranıza gelmiş ya aranıza girmiş. Bir de bir kişiden sanki size bir haber verecek. Biliyorsunuz. Bunu böyle bir yani bir haber alacaksınız canım. Bir de size değil. Sanki ve sonbahara kadar bir evlilik görünüyor bir kişinde. Bir sanki resmine, resmiye dökersiniz. Bunu da dolusu. Bir kapınız var, bir kişi kapıda uzanmış ve bu kişi sanki uzanmış gibi ve biraz rahatsızdır. Bu rahatsız olan çok güzel bir feraha çıkacak. Bir çok koşuyorsun sanki aşk peşini bırakmıyor. Bu defa bu kişi sana pişmanca geliyor. Ve ve E harfi, A harfi bir kişi, bir müthiş ve bir özgüvenin dört dörtlük olacak ve ruhunu besleyeceksin. Keyfini süreceksin, rahatlama olacak. Ve gerçekten sanki her şeyi iste gibi, istediğin gibi yaparsın. Ve Allah'ın izniyle her şeyi fırsatların olacaksın. Sanki senden vazgeçenler sana koşacak ve sana koşmaya çalışacak.
Bir kişinin sanki birlikte bir mal almışlar. Ama bu malı bir sanki bir mal paylaşımı olabilir. Ya da babangillerden kardeşler olabilir. Şu anda söylediğim gibi çok güzel bir zamana girmişsin. Bu beklediğin bir mahkemeden sonuçlar alıyorsun ve rahatlama size olacak Allah'ın izniyle. üç dört parça para elinize geçiyor canım sanki. Bir rahatlama olacak arkadaşlar, biraz su içeyim. Sıcak da çok sıcak arkadaşlar bayağı. Dört kişi burada var. Bunlar birazcık sanki hem sana kızıyor hem de aslında sen hakkınızı, bunlar, bu insanlar gerçekten hakkını yemişler. Sanki sana karşına çıkacak, günah çıkacak. Yani bunu duyarsan hiç hiç şaşırma. Sizden özür dileyecek. Ee, yani çok uzun bir yola gideceksin. Ya da uzun bir yola gidiyorsun. Hemen burada söylediğin gibi sen varsın. Buradan bir bayan var, bir toplu bir bayan ve toplu biraz daha var. Gördüğün gibi biraz yük var. Sanki bir aranızda bir bağ olabilir. Annen, baban, kardeşlerin. Sanki kö köprü bir bağ çıkmış ve omuzlarından da bir sorun var. Belki bakmak zorunda ya da bu miras olabilir, bir kardeşleriniz olabilir birbirinize. İstemiyorsun, üzülmesini istemiyorsun. Ve zaten bugüne kadar çok üzülmüşsün, çok bayağı üzgünsün, bayağı üzülmüşsün neyse çok fazla fazla üzüntü çekmişsin nedense. Bir de beklendiğin sanki nedir? Bilemiyorsun, bilmiyorsun gibi bir durum var. Artık diyorsun ki ben ne yapayım? Bir de sanki canım bir e, sanki böyle damla damla gözyaşınız, bu damla gözyaşları sanki böyle bir sıkıntı ya sorun yaşamışsın ya da yaşıyorsun gibi Bir de e, olmuş sanki. Bu nedir artık bilemiyorum doğrusu. Desen size yanlış olur. Arkadaşlar elini semaya kaldırmışsın, bir para bekliyorsun. Bu para gelir gelemedi. Bu gelir, para gelecek Allah'ın izniyle. Ve kaç vakitte sanki e, bir, iki, üç, üç vakitten parça parça para elinize düşecek. Ve önüne bir şey koymuşsun, çiziyorsun, yapıyorsun, planlıyorsun, proje ediyorsun ve düşünüyorsun da taşınıyorsun. Elini bir elini çizip biçiyor, yani proje yapıyorsun. Bir elini de böyle kafana kulağına böyle koymuşsun. Acaba ben ne, nasıl çıkayım bu işin içinden? Böyle biraz yükün karışmış, kafan karışmış. Bayağı sorunların duruyor. Bayağı sorunların var. Bir canım sanki beklenen bir müjdeniz geliyor. Artık o müjdeyle resmen uçacaksın. Sanki böyle bir sivrisinek gibi hafif bir kelebek gibi böyle uçuyorsun. Bir kişi sanki seni ısırmaya çalışan bir kişi var. Bu kişi de yakın senin bir arkadaşın olabilir. Ve resmen senin kuyruğunu ısırmaya çalışıyor. Haberin senden yok. Sanki arkadaşın olabilir. Ve arkadaşın sanki e, bu arkadaşınla sanki seninle eşinin arasından bir sorun var. Sorun derken sanki birbirinden hoşlanma var. Bu hoşlanma ile e, sanki sen şüphelenmiyorsun. Çünkü zannediyorsun ki senin arkadaşın. Bir de canım sanki aranızda bir sorun olmuş iki kişi görüyorum. Başına takılan iki kıskançlık haberler var. Bu iki kıskançlık haberler gördüğün kadar burada bu iki kıskançlık haberler ikinizi de yani sarsmış. İkiniz de birbirinize düşman olmuşsun. Bu kıskançlık, bu sıkıntı, bu sorun sanki böyle fazla olmuş. Bu sorunları çözmenize gerek var. Karşılıklı oturacaksınız, konuşacaksınız birlikte. Bu şeyi halledeceksin. Sen diyeceksin, diyorsun ki ben seni artık kıskanmam. Kıskançlıkla seni kırmam. Bayan da aynısını söyleyecek ki yolunuz gidecek. Ama desen yok, sen kıskansan, o kıskansan böyle işiniz yürümez. Doğrusu öyle kalacak.
Bir erkek sıfırdan tertemiz sizinle bir yuva kurmak istiyor ve sanki bakıyor, analiz ediyor. Acaba bu ilişki nasıl olacak? Üçlü bir ilişki var. Birisini hayatından çıkarmalıdır ki o aklındaki ilişkiyi kurması için. Onun deniyor. Şimdi o üçüncü kişiyi çıkarmaya çalışıyor. Onu çıkardıktan sonra yani artık rahat rahat ilişkini kurabilir. Yani sanki iki bayanla çıkıyor. Bir bayanı hayatından çıkarmalıdır. İkincisiyle devam etmelidir. Ama günün doğuyor. Yeni yeni sanki adımlar, güzel hayatlar, güzel gelecekler görünüyor. İki kişi karşılıklı görüyorum. Bunlar aynı karşılıklı çalışıyor ya da karşı karşıda çalışıyor ya da çok yakın birbirine e, çalıştığın yer sanki kız da seviyor ama kız sanki e, kafasına bir başkası doldurmuş, böyle biraz soğukluk yaşıyor. Soğukluk derken yani bu erkek çocuktan vazgeçmiş. Erkek çocuk da çok masraf etmiş, çok hasar etmiş, çok değer vermiş, çok seviyor gerçekten. O arkadaş onun iyiliği için söylememiş. Bu kimdir beni dinliyor. Ve kıskancından demiş ki bu iyi değil, bu sana göre değil, bu şöyledir, bu böyledir. Bu sana yaramaz, bu sana böyledir, bu kötüdür, bu böyledir. Yani onu dinlememelisin. Ne olursan olsun kulağında ne duyuyorsun onu dinle. Onu söyle. Çünkü olmaz yoksa. Bu üçüncü kişiyi hiçbir zaman dinlemeyin. İkiniz birbirinize birbirinizi dinleyin. Çünkü gördüğüm kadar, bildiğim kadar bunlar ikisi de birbirini seviyor. Günahına giren, kıskançlık yapan bir kız arkadaşı bu ikisinin sanki birbirinden uzaklaştırmış. Tam yüzük saat, yüzük zamanı gelmiştir. İki gün kalan bu kız bunun kafasını tamamıyla çelmiş ve kafasını alt üst etmiş gibi bir durum var. Onun için dinlemeyin. Size ricam var. Kim ne dersen desin, aklına göre yürüyün, başkasına göre yürümeyin. Şimdi tabağını da bakalım. Tabağınızdan fazla su bırakmıyorum çünkü delik, affedersiniz. Hemen dökülüyor, her yer berbat oluyor. İki yerden görüyorsun nasibiniz tep yani yüklü olmuş.
Siz de görebilirsiniz buradan. Görüyorsun atınızın kuyruğu yere sürüklüyor. Yem yiyor. Bu şansınız olacak. Güzel bir evlilik, mutlu bir hayat, mutlu bir gelecek önünüzdedir. Bir telefon gelecek, çok sevineceksin. Göz aydınlığınız var. Göz yaşınız da olmuş. Arkadaşlar bu şimdi burada sanki kapının önünde sırtına bir yük almışsın. Sanki bir yere gideceksin. Hazırlık yapmışsın. Gidersin canım. Bir kişidir sanki cambaz gibi ip üstünden oynuyor. Böyle kimse ne yenebilir ne şey yapabilir. Sizinle uğraşıyor. İkinizin arasını bozmaya kalkışıyor. Buradan da gördüğüm kadar sanki timsah böyle bir bataklığa düşmüş. Bu timsah çıkamıyor. Bir sıkıntı var size. Bak siz gördüğüm kadar da kuşunuz da kapıda size haberdar haber getiriyor. Bu haber sizi mutlu edecek ve sizi rahatlatacak canım. Bu sıkıntını zaten döküyorsun, döke, dökeceksin. Biraz göz var, biraz nazar var. Üstünüzden bayağı hem nazar var hem göz var. Karşılıklı bir konuşmanız olacak. Bir de buradan haberiniz geliyor. Bir mahkeme var. Bu mahkeme üç celseden sonra yeni sonuçlanacak. Bir kişi biraz kilolu önünden duruyor, erkektir. Sanki senin alnından öpüyor ve sevgi ile sana itibat yani ediyor, sana güvenecek ve güveniyor. Bugün de bu kadar arkadaşlar, çok sıcaktır, kusuruma bakmayın. Yani bayağı sıcak. Onun için nefesimiz kesiliyor. E, klima pervane de yok inan ki. Böyle biraz çok sıcak oluyor. Bulanım geçiriyoruz. Hepiniz için gene e, ve elimden gelene kadar sizi mutlu etmeye çalıştım ve çalışıyorum. Arkadaşlar kahve falı, su falı, tarot ve gerçekten çay falı, kına falı, her çeşit fal bakıyorum. E, kurşun da döküyorum arkadaşlar. Ve siz istediğin gibi numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Hepinizin mesajını okuyorum, bakıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Gerçekten sizi seviyorum arkadaşlar.